Şimdi ünlü şairimiz Arjantinli Borges'in hakkında ben biraz böyle e, iğneleyici konuşurum. Bir şeyler yazmış. Dedim ya <laughs> ne, ne alaka var bu Borges'le sizin? Bak dedim, ben de İrlandalı şairi Mangan'ı keşfetmiştim ve bir yazı yazmıştım onun hakkında.
Adem abi.
Yazacaksan bak böyle bir adamı yaz. Bak kimse tanımıyor, bilmiyor. Adamcağız Türkiye için, Osmanlı için, İrlanda için ya.
Anlattım ben bunların hepsini anlattım.
He. E, ne, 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 nasıl bir yorum istiyorsun? Hangi konuda?
Yani e, sizden bahsettim de arkadaşlara tabii Mangan'dan bahsedin işte.
Yani.
Ben de anlattığımı söyledim, evet.
Ha, işte yani bunu görünce ben tabii heyecanlandım. Ee, Adem kardeşimize de ya dedim yazacaksan bunu yaz. Bak adamcağız kimse bilmiyor, garip hem bizim için yanıp tutuşuyor. Ee, o da tabii e, farkına vardı yani olayı görünce hemen e, şey yaptı. E, heyecanlandı. Ya abi bu ne böyle, kimmiş bu, nasıl bilmiyorsun bu ve bu işin ucundan tuttu sağ olsun.
Evet.
E, yani güzel bir eser ki Türk Edebiyatı Vakfı e, yılın şairi seçti geçen yıl.
Türkiye Yazarlar Birliği.
Ve e, bu, bu, bu güzel adamı bize e, tanıttı yani Adem Bey tanıttı bizim yazılardan ziyade. İnşallah devamı gelir e, bu e, şeye e, ünlü e, şairi e, biz de sahip çıkarız ülke olarak. Buralarda biri hayatını yazar. Buna çok acil ihtiyaç var. Yani bir kişi kendine görev bilip bu kişiyi e, detaylı bize anlatması gerekiyor. Çok e, sınırlı bilgiler var.
Evet.
Yani böyle güzel bir hizmet olacak. Ne diyeyim Adem abi, ne diyeyim Adem Bey?
Bir kişi daha yazılmalı diyorsun abi sen. Bir kişi daha yazılmalı. Kimdi o?
Ha, ben dediğim şey bu. O, o da çok değerli.
Rachel Corrie.
E, Filistin için canını veren Amerikalı bu genç kızımız var, Rochelle Corel.
Evet. Evet. Corrie.
Yani buna da bir şey yazmak gerekir. Bu, bu bununla, bunun adına ödüller vermek gerekir.
Evet.
Diyor ki zulüm bizdense ben bizden değilim. Ben kitabıma yazdım. Bu büyük bir, çok büyük bir söz.
Evet. Evet.
Çok ibretlik bir söz. Bir de bu kızcağızımızı unutturmamamız lazım.
Eyvallah abi. Çok teşekkürler. Ee, size buradan selam ederken dedim İlhan abimizi bir arayalım. Şu anda Maraş'tasın. Ee, selam ediyoruz. Yani Maraş'tasın ama aynı zamanda Çanakkale'desin. <laughs> Çanakkale'ye selamlar ediyoruz. Hürmet ediyoruz.
Nereden aradın sen bizi? Nereden aradın bizi?
Efendim? Ma- Maraş'tayım.
Nereden aradın?
Maraş'tayız şu an konferansta.
Oho!
Şu anda sizi dinliyorlar yani.
Oo, hay maşallah.
Alkışlıyor.
Hay maşallah.
A- alkışlar geliyor bak size.
Selam ederiz. Biz de şey yaparız.
Evet.
E, orada selamlarımızı sunarız. Tamam.
Tamam abi, hoşça kalın, hürmetler.
Yoldayım, araba kullanıyorum. Kusuruma bakmayın. Bu kadar olur.
Tamam abi.
Müsaade ederseniz.
Peki abi, hürmetler.